Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda çokça konuşulan, gündem olan Şah İsmail kimdir konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, Osmanlı Devleti'nin en güçlü rakibi, Çaldıran Savaşı'nın mağrur mağlubu ve Kızılbaş Türkmenlerin şahıdır Şah İsmail. Bilindiği üzere baba tarafından Şeyh Safiüddin Erdebili ki kendisi tarih kaynaklarında Piri Türk olarak isimlendirilmiştir. Anne tarafından ise e, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın torunu olan Şah İsmail dönem dönem Kürt müdür diye e, gündem haline getiriliyor. Bilindiği üzere sarayında, ordusunda ve hatta yazdığı divanında özbeöz duru bir Türkçe kullanılıyordu. E, peki neden Şah İsmail Kürt mü sorusu ara ara dikkat çekiyor. Dönemin en önemli kaynaklarından birisi olan İbn Bezzaz'ın yazdığı Saf- Safatü's Safa isimli eserin bir nüshasında Şah İsmail'in on dördüncü kuşaktan dedesinin ismi Zerrin Külah Firuz Şah El-Kürdü El-Sencani olarak kaydedilmiştir. Bazı tarihçiler bir nüshada yer alan bu isim üzerinden Şah İsmail'in Kürt olabileceği iddiasında bulunuyorlar. Fakat gözden kaçırılan bir diğer konu Safatü's Safa'nın tarih boyunca yaklaşık olarak on kez güncellenmiş olduğu ve müellifin yazdığı orijinal nüshanın elimizde bulunmadığıdır. Nitekim daha sonraki süreçte Safatü's Safa'da Şah İsmail'in soyu İmam Musa Kazım'a dayandırılmış ve böylece seyitlik iddiası da ortaya atılmıştır. Yani olaya kaynak açısından baktığımızda Şah İsmail'in Kürt olduğunu iddia etmekle Şah İsmail'in Arap olduğunu iddia etmek arasında çok da bir fark bulunmuyor. Fakat tarih sadece bir kaynakta, bir nüshada geçen bir isim üzerinden değerlendirilemeyeceği için Safavilerin, Safaviye tekkesinin hem İran'ın, bugünkü İran'ın kuzeyi yani Azerbaycan coğrafyasını hem Doğu Anadolu'yu Türkleştirmede önemli bir katkısı olduğunu göz ardı edemeyiz.
Nitekim Şah İsmail hem bölgede Türkmenler tarafından desteklenmiş, hem Türkçe kullanmış, hem kendisini Türk olarak görmüştür. Nitekim Tebriz'i ziyaret eden Venedikli elçiler bile bu sülalenin Türk olduğunu dile getirmişlerdir. Yine dönemin en önemli müelliflerinden İskender Bey Münşi, bu sülale Türktür diye bir vurguda bulunuyor ve e, Şeyh Safiyyüddin Erdebili'yi Piri Türk diye kaynaklarda anlatmaktadır. Bu tartışmalar tabii ki sürecek. Kürt olduğu tartışılacak. Belki bazen Arap olduğu iddia edilecek. Ama unutulmaması gereken şey, bu tartışmalar Şah İsmail'in ve Safaviye Devleti'nin Türk olduğunu değiştirmeyecektir ve Türk tarihinin güçlü sütunlarına hiçbir zaman etki etmeyecektir.